Herkese merhaba, ben Koray. Bugün dört yüz otuz üç milyon serimize devam ediyoruz ve bugün çok güzel coins harcaması yapacağız ama sizlere mükemmel bir öneri vereceğim, haberiniz olsun. Kadroda çok büyük değişimler oldu. Sadece bu videoyu üç bin beş yüz beğeniyi geçirin. Şu kadar like, şu kadar coins ediyor demeyeceğim. Çünkü sizlerin attığı like'tan daha fazla coins harcayacağım bir sonraki bölümde. Ama dediğim gibi arkadaşlar sadece üç bin beş yüz dört bin beğeni yapalım. Hemen like atın. Gerçekten çok önemli. Yarın çünkü muazzam şeyler yapmamız için sizlere mükemmel öneriler sunacağım. Haydi o zaman videoya başlayalım. Başlamadan önce de yarınki bölümü ve diğer bölümleri kaçırmamamız, kaçırmamak için, yani yarınki bölüm diyorum ama yani bir sonraki dört yüz otuz üç milyon serisindeki bölümü kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. Bak oradaki çana tıklayın. Çana tıklayanlar gerçekten mükemmel insanlardır. Bu kanıtlanmış bir gerçek arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Bugün yine Nimo T V'de canlı yayındayız ve yine bu videoyu izlediğiniz günde Nimo T V'de canlı yayındayız ve yine bu hesapta video çekeceğiz. Kesinlikle canlı yayına gelmeyi unutmayın. Ben canlı yayın saatlerini yorumlara sabitliyorum zaten. Her neyse arkadaşlar, o zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar sizlere mükemmel detaylar vereceğim. Şimdi kadronun önceki hali buydu. Sadece burada Henry vardı. Emirhan Henry'yi Hakan Çalhanoğlu'na basmış ve yüz gen olmuş. Tamam abi, bunu geliştirmiş olalım. Hem de video dışı. Sizlerin attığı like'lar, coinsler haricinde Emirhan geliştirmiş yani. Sıkıntı yok. Burada gördüğünüz gibi Henry var şu anda, yani vardı. Artık Havertz de olmayacak. Havertz'i de kısa bir süreliğine bu videoda görünsün diye aldık. Şimdi arkadaşlar burada Zidane'ı görüyorsunuz. Artık Zidane'a elveda dememize gerekebilir. Yani Rooney'e elveda dedik zaten, Zidane'a da diyebiliriz ama mükemmel bir öneri sunacağım dediğim gibi, bunu sakın unutmayın. Şimdi arkadaşlar buraya geldik ve santrafor hattı hariç bütün hatlar şu an güzel değil mi? Sadece santraforda sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber bugün iki tane, birisi yüz bir gen, birisi yüz iki gen muazzam iki tane santrafor alacağız. Şu anda alacağız ve bir sonraki bölümde hem kaleye doksan dokuzluk Oblak hem de M O'ya Zidane yerine yüz üç gen Modric gelmesi için hemen size gösteriyorum. Bunu hemen aktif yapalım. Hemen arkadaşlar hemen gösteriyorum. Sonrasında transferlerimizi de yapacağız ama bir pazara girelim hemen hızlı bir şekilde. Ve arkadaşlar buradan hemen abi şöyle göstereyim. yüz üç gen Modric'i görüyorsunuz. altmış milyon falan yazmayalım abi. Direkt silelim. Ve yüz üç gen Modric, bu adamı almamız için bakın altmış milyon değeri var sadece Modric'in. Bu adam artı, bakın Oblak'ı da göstereceğim. Bakın muazzam gerçekten, ben bu adamı sınırsız bu arada. Bunlar sınırsız kalacak. Messi gibi olmayacak. Haberiniz olsun, bunlar sınırsız olacak. üç bin beş yüz beğeni direkt alacağım. Ve arkadaşlar bir de Oblak var. Oblak oyunun en pahalı kalecisi arkadaşlar. Alınabilir herhalde. doksan dokuz gen olan Oblak. Gerçekten müthiş abi. yüz gen olan Oblak ucuz ama doksan dokuzluk Oblak. Hem de arkadaşlar bu için otuz milyon koysa bunun değeri var. Yani toplam doksan milyon ediyor. Ve gerçekten bomba. Geçen iki videodan toplayıp on beşte çar-, on beş bine çarpacağım demiştim ama bu videoda zaten bomba transferleri yapacağız. Hem de belki sağ kanatı da değiştirebiliriz ama bu ikisini kesinlikle bir sonraki videoda alabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun, yargı dağıtacağız. Canlı yayına gelmeyi unutmayın, canlı canlı izlemek için. Bugün e, yorumlara sabitlediğim linkte canlı yayındayız Nimo T V'de. Şimdi arkadaşlar o zaman ilk transferimizi alıyoruz.
Romelu Lukaku. Romelu Lukaku geliyor şu anda. Pozisyonu santrafor yapıyorum. Kaydet arama dedim. Ve arkadaşlar Romelu Lukaku gördüğünüz gibi yüz kırk üç milyona alıyoruz hemen. Tamam, şaka yaptım. Hemen abi otuz dokuz milyona var. Ben hemen otuz dokuz milyon yazayım. Daha ucuza vardı diye hatırlıyorum. İnşallah vardır. Bizi batırma be Lukaku. Bizi bitirme. Hadi be kardeşim. Evet, otuz yediye var. Oo, otuz beşe vardı. otuz yedi buçuğa yükselmiş ama arkadaşlar fark etmez. Ben sizlerin like'ları sayesinde alıyorum bunları. Like'larınızdan güçleniyorum, haberiniz olsun yani. Hemen otuz yedi milyon dört yüz on beş bin coins verdik ve Romelu Lukaku'yu aldık. Devam ediyoruz ve tabii ki durmayacağız ama önce bir Lukaku'yu kadroya koyalım arkadaşlar. Bakalım kadronun durumu nasıl olacak, gerçekten efsane olacak. Yani efsane olacağını biliyoruz. on üçgende zaten becerisi var arkadaşlar. İnanılmaz ya, gerçekten inanılmaz. on üçgende bu arada finale doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar yavaş yavaş, çünkü coins bitiyor. Yeni coins çekmezsek finale yaklaşırız. Yani desteklediğiniz sürece bu tarz seriler hep devam edecek, haberiniz olsun yani. Bunu sakın ama sakın hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Lukaku da geldi gördüğünüz gibi. Ve şimdi arkadaşlar sizlerle beraber burada da Havertz var ya. Havertz yerine de muazzam bir transfer yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, çok çok bomba bir adam. Öyle bir adam ki çok istediğiniz yorumlarda. İkisini birden istemiş zaten yorum yapan. Bu arada arkadaşlar bakın, ben şu anda bir sonraki bölümde ne yapacağımızı söyledim ama belki fikrimiz değişebilir. O yüzden kadroya ne yapalım yorumlara siz de yazın, önerilerinizi yapın. Ben sizlerin önerilerinizi dikkate alıyorum. Yayınlarda da yorumlara bakıyorum. Hem de yayındaki yorumlara falan bakıyorum. Bu videoya da yorum atmayı unutmayın o yüzden. Haberiniz olsun. Şimdi yüz iki gen Lewandowski'ye hemen aramaya giriyoruz ve arkadaşlar tabii otuz dokuz milyona bu adam yok. Bu adamı kırk yedi milyon yazalım bu adam için de. kırk yedi milyona bulalım ama Lewandowski seni lütfen kankam. Evet, kırk dört milyon dokuz yüz yetmiş bin yedi yüz kırk dokuz coins'e de Lewandowski'yi aldık. İkisi de çok iyi. Birisi hızlı, birisi bitirici. Yani ikisinde de iki özellik de var. Ama birisi daha çok hızıyla, birisi de bitiriciliğiyle öne çıkıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani gerçekten şimdi test edeceğiz zaten. Gerçekten efsane oldular. İkisi de muazzam. Messi gelmişti biliyorsunuz. Şurada Messi de duruyorsa çok iyi olur ama işte Messi arkadaşlar. Maalesef Messi'yi satmak durumunda kaldık. Abi bir şey söyleyeceğim. Ha, diğer kadroyu hemen bir silelim abi. Direkt diğer kadroyu silelim. Zaten size gösterdik diğer kadroyu. Bu kadro bu arada kaç rating oldu şu an? yüz yirmi iki rating oldu ama iki tane daha derece basınca belki yükselir. Bu arada tam-, taramalı tüfek gibi konuşuyorum, gerçekten inanılmaz. Hemen şuraya da ekliyoruz arkadaşlar. Derece yükseltmesi yaptık. Bu arada derece transfer yaptık daha doğrusu. Derece yükseltmesi yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani biraz daha derece kasalım. Bir rating daha çok rahat yükseleceğiz. Haberiniz dediğim gibi olsun. Şu anda yüz yirmi üç gen yüz doksan kimya oldu hesap. Tabi buraya yüz üç gen Modric. Buraya doksan dokuz gen Oblak geldiği zaman neler neler olacak. Aklınız hayaliniz şaşacak. Kadro bayağı iyi gidiyor şu anda. Çok çok daha iyi yerlere geleceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Haydi o zaman bu arada Sterling'i de hızlı bir şekilde değiştirmemi istiyorsanız yorumlara biraz daha yazın. Belki yarınki videoda Sterling de değişir ama çok da acele etmeyelim bence. Her neyse arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber bir Atlantis karşı atak maçına girelim. Lewandowski ile bir diğer oyuncu bir deneyelim bakalım nasıl bir oyuncuymuş. Hemen Atlantis'e girelim arkadaşlar, bir deneyelim ya. Bir dene-, denemekten zarar gelmez. Hemen tekrar oyna diyorum. Bir karşı atak maçına girelim bakalım. Karşı atakta başımıza neler gelecek ama gerçekten müthiş şeyler yaptık. Muazzam şeyler yaptık. Şimdi de devam ediyoruz. FIFA Mobile geliyor abi. FIFA Mobile indiriliyor. Bakalım neler olacak. E A Sports.
To the game. Arkadaşlar maalesef bacaklar yüklenmiyor bu arada. Bunun için de kusura bakmayın. Ya abi yüz yirmi üçgen takımım var lütfen. Evet tamam. Tamam, sonunda bizden düşük bir rakip geldi. Şu anda göreceksiniz abi. Lukaku artı Lewandowski oyunun en iyi iki santraforlarından birileri diyebiliriz. Yani en iyileri demeyelim abi. O kadar da abartmayalım ama en iyilerinden birileri gerçekten inanılmaz. Hemen abi şöyle Lewandowski diksin topu ve başlangıcımızı yaptık. Raheem Sterling şimdi. Sterling, Sterling, Sterling atamadı abi. Sterling'i değişti. Hakan Çalhanoğlu yüz gen olmuşsun, gol at. Abi yüz gen Hakan Çalhanoğlu rövaşata attı. Şimdi Lukaku. Lukaku bak ağır birazcık ama Lukaku. Ah be, ah be Lukaku. Nasıl direği vurdum ben anlamadım. Romelu Lukaku. Harika bir bitiricilik. Harika bir gol geldi. Şimdi bir Lukaku'dan gol daha gelir mi? Bence gelir. Bence gelir. Bu kadar kasma oyun. Kasma oyun. Sakın kasma bak. Beni sinirlendirme oyun. Abi Lewandowski'ye de gelsin artık. Tamam Lukaku atıyor ama. Evet Leva mı bu? Allah'ım Lewandowski ne güzel vuruyor lan. İp gibi gidiyor top. Lewandowski cidden abi efsane vuruyor. Çok da sert vuruyor. Tam Lewandowski bitiriciliği arkadaşlar. Tam net Lewandowski bitiriciliği. Efsane gerçekten. beş bir şu anda öndeyiz. Bakalım abi daha neler yapacağız. Lukaku kafa vurabiliyor mu bu arada? Of çok güzel kafa da vuruyor abi. Yani Lukaku'nun her şeyi müthiş abi. Her şeyi iyi bu adamın ya. Bu adam tartışılmaz abi. Bu adamın her şeyi mük yani. Bu adamın her şeyi mükemmel. Acerbi bir kafa sen de vur. Sen de bir kafa vur. Acerbi de attı arkadaşlar. Birazcık arada kasıyor. Bu yüzden kusura bakmayın. Lukaku hadi. Abi çok efsane bastım yani. Çok abarttım ama atardık yani. Sıkıntı yok. Bayağı iyiyiz. Sterling sen vur. Efsanesin abi. Şu anda sekiz üç oldu. Hadi Sterling. Raheem Sterling. Raheem Sterling is going on. Raheem Sterling. Lewandowski. Voleyde vurdu. Her türlü atarım dedi. Lewandowski. Şimdi Lukaku. Geçmedi abi. Maalesef geçemedik. Ama arkadaşlar maçı dokuz dört kazandık ve gerçekten çok iyiydi. Bir tane müthiş fırsat kaçırmışız. <laughs> Onu çok görmemezlikten gelin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir maç oldu ve maçı dokuz dört kazandık. Abi hesabın geni de yükselmeye devam ediyor. Hesaba muazzam şeyler yaptık. Biliyorsunuz Messi gelmişti ama artık Messi yok. Messi gitti biliyorsunuz. Onu da söyleyeyim yani. Ve şimdi arkadaşlar yüz yirmi üç iken yüz doksan kimyalık hesabımıza tekrardan girdik. Ve dediğim gibi bir sonraki bölümde Zidane'a goodbye diyebiliriz abi. Zidane artık bu takımdan gidebilir. Onun yerine arkadaşlar çok güzel oyuncular gelir. Ondan sonra da Sterling'le gittikten sonra zaten full transferli kadro olacak. Yani kadronun detayları full transferli olmuş olacak. Oblak oyunun en iyi kalecisi doksan dokuz yani Oblak hem en pahalısı galiba. En pahalısı Courtois ama Courtois reytinginden dolayı karşılaştırma yaptık arkadaşlar biz ve hani Courtois gerçekten çok daha düşük çıktı. Kesinlikle Oblak çok daha iyi. yüz ikilik Courtois'dan daha iyi yani Oblak. Bunu aklınızda bulundurun. Alabiliyorsanız Oblak alın yani. Çok iyi bir kartı var. Yüzlük değil ama bak doksan dokuzluk olanı çok iyi, onu söylüyorum. Hemen arkadaşlar bir on dakika olmamış olabilir diye bir tane paket açacağım. Bunu da detaylı olarak söyleyeyim yani. Net bir şekilde söyleyeyim. iki yüz elli bin coinslik bir paket açalım. Belki elit gelir ve belki bir Hazard çıkar ya. Hadi abi belki bir Hazard çıkar. yetmiş artı oyuncu paketi. Zaten videoların sonunda böyle ufak çerezlik böyle paketleri seviyorsunuz. Genelde izliyorsunuz biliyorum. Heyecanlanıyorsunuz. Hadi abi biz de heyecanlandık. Hadi oğlum Pinas. Abi yüksel ama bak yetmiş olmaz. Yükselmen lazım. Video. Heca abi.
yetmiş üç verdi ya. yetmiş üç verdi. Gerçekten şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Ben bir tane daha açacağım lan. Bir tane daha açacağım abi. Olmaz ya böyle. Bir tane daha açacağım. Hadi güzel bir şey ver kankam ya. Bana güzel bir şeyler ver bak, beni sinirlendirme, bir de üzme bak. Üzülüyorum da. Bak sadece sinirlenmiyorum, aynı zamanda üzülüyorum da. Bronz oyuncu çarpı dokuz. Aha. Aha. Hadi oğlum. Ah be, yetmiş sekize kadar çıktım, bir elit vermedin ya. Gerçekten verebilirdi ama vermedi. Her neyse arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi kadro bu halde. Yüz üç gen Modric için yardırmayı unutmayın. Haydi o zaman arkadaşlar kapanışa geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Yayını kapatmıyorum bu arada. Yayındakilere söylüyorum, sakın yayından çıkmayın yani. Yayında devam edeceğiz. Çok güzel şeyler yapacağız. Ama videoyu burada bitiriyoruz. Yayına da gelebilirsiniz arkadaşlar bu arada yorumlardan, açıklamadan. Şuradan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Şuradan oynatma listesine gidebilirsiniz. dört yüz otuz üç milyon coin serisi için bir oynatma listesi oluşturdum. Muazzam oldu. Buradan da çok güzel bir bölüme, çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar, çok seviyorum. Bunu sakın ama sakın hiç unutmayın. Ve bay bay.